Müslümanlar neden böyle perişan? Bunun sebebini arıyor muyuz? Bu işin sebebi bence Müslüman. Acaba farkına varıyor muyuz? Çünkü Müslümanlık adımız bizim, adımız gibi mi tadımız bizim? Eksik mi? Eksik mi dediğimiz kodumuz bizim fitnesiz, fesatsız duruyor muyuz? Birbirine düşman zenginle fakir birinde ham, eksik birinde şükür hepimizde farklı değişik fikir birlikte üç adım yürüyor muyuz <laughs> Kitabımız Kur'an eh kitabımız Kur'an ilim kokuyor kaç müslüman günde açıp okuyor Okuyan da işte öyle okuyor. Manasına kafa yoruyor muyuz? <laughs> İslam'ın şartı beş, imanın altı diyerek işleriz her türlü haltı. Aklımıza, aklımıza gelmez toprağın altı. Emaneti sağlam koruyor muyuz? <laughs> Neyi öğreniyor? Neyi duyuyor? Karnı evde beyni nerede doyuyor? Oğlumuz, kızımız nasıl büyüyor? Üstüne kol kanat geliyor muyuz? <laughs> Madem ki her nefes haktan hediye, dünya için hakkı unutmak niye? Bugün, bugün Allah için ne yaptım diye akşam kendimize soruyor muyuz? elin gözündeki çöpleri tek tek bulur çıkarırız kaçırmayız pek. Kendi gözümüzde mertek var mertek. Biz bizdeki suçu görüyor muyuz? Bu zamanda kimin kötü halı var? Şimdi, şimdi hayvanların bile özel yalı var. Hepimizin, hepimizin iyi kötü malı var fitreyi, zekatı veriyor muyuz? Arif olan, arif olan ham laf etmez arkadaş. Anlatmakla bu dert bitmez arkadaş. Müslümanım demek yetmez arkadaş. Müslümanca hayat sürüyor muyuz? Sağ olun, var olun. Teşekkür